El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün <clears throat> bir dereceli videosuyla daha sizlerleyim. Janna oynuyoruz arkadaşlar. Janna oynayacağız. Yanımda Draven o tipsi bir adam var. O yüzden gerginim açıkçası.
Nefes
Kulaklıkla. Draven o tiplerle oynamayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Hata yapma lüksünüz yok. Pasifini kaybettiği zaman, o altınları düşürdüğü zaman, yani kill almadan öldüğünde çok fazla oyunu trollemeye meyilli oluyorlar. Çünkü çok fazla geri düşüyor. O yüzden biraz gergin olacağım açıkçası. Biraz az konuşabilirim şu an. 768 DP mi ne bu hesap? Bakalım siz nasılsınız?
nasıl istersen.
Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Oynamamı istediğiniz karakterler varsa yazın arkadaşlar. Bir de <clears throat> video hoşunuza giderse beğenmeyi, abone değilseniz de lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Biraz abone sayım düşük. O yüzden üzücü yani benim için açıkçası. Çok uğraşıyorum bu videolarla.
Rahatça.
Mentali korumak çok kolay değil bu oyunu oynarken, hem de yüksek elo'da falan filan. Bakalım şu adam Relo tipisi, bayağı bir rel var bunda. 500k falan. Hadi hayırlısı.
Ahenk içinde.
Totemini attı buraya. <clears throat>
Süratle.
Flash atsaydı bana belki ölürdüm. Can potumu basayım o yüzden.
Rahatça.
Yetenek vermeyeceğim şimdilik.
Nefes nefese.
Şimdi Rel'in engage'inden beni koruyan tek şey Q. <clears throat> O yüzden dikkatli oynamam lazım. Q'yu öyle random atamam. W'sunu QQ ile bozmam lazım ki adam giremesin.
Eğlenceli.
Biraz güzel dürttük şeyi. Kaçırdı galiba o şeyi o. <clears throat>
Nasıl istersen.
Bunları güzel soktuk kule altına. Bizim Riven iğrenç bir oyuncu. İnanılmaz geri düşürdü kendini.
Rüzgarla birlikte.
Öyle bir dive atmamaları lazımdı.
Süratle.
Güzel. <clears throat>
Ahenk içinde.
Q'larımı biraz dikkatli atmam lazım. Ay, E'lerimi özür dilerim. Çünkü Rell'in pasifi kalkanları kırmaya yönelik olduğu için pasifi diyorum, Q'su kalkan kırabiliyor. O yüzden. Bu adama bir para aldırsak bu koridorda bayağı bir rahatlarız ama bunun ölmemesi lazım. Onun için.
Kasırgayı yolluyorum.
Şöyle tuhaf yerlere Q atacağım. Çünkü bu adam o taraflara doğru yürüyor. Bu adamda çok fazla pasif var ya. Oradan gelir mi bilmiyorum. Totem atacağım yine de oraya.
Ahenk içinde.
Çünkü bu Draven'ı kesmeleri lazım. Renekton'u kesti bir şekilde bizim adam.
Nefes nefese. Nasıl istersen.
<clears throat> Asist alamadım. Çalarım da tilt olur diye şey yapamadım ya.
Süratle.
Draven bayağı bir para aldı. Böyle bir şey yapacağım. <clears throat>
Ahenk içinde.
Ölme. Ah be pişti çocuk. İyi olmadı bu. Ejderhayı aldı bizimki.
Rahatça. Sözün bittiği yerde.
Riven early o kadar kötü oynayıp bu Renekton'u nasıl kesti ya? Ona şaşırıyorum ben açıkçası.
Süratle. Fırtına yaklaşıyor.
Güzel. 6 olacağım.
Seriye bağladı.
Dikkat etmem lazım. Taliyah burada bir yerde de.
Nasıl istersen.
Bu paraya ortak olmayayım. Tamam.
Rüzgarla birlikte.
<clears throat>
Nefes nefese.
Ya normalde bu şu kırmızı ründen 3 atış yapan var ya, onunla da oynanıyordu ama ben şey yapmadım. Denemeyeyim dedim ya. Draven var yanımda. Tamam, bu bir şey yapamadı artık. Eğride kaldı ikincisi. Bu tek atsın diye şey verdim.
Ahenk içinde.
Janna oynamayı seviyorum aslında ya. Çok güçlü bir karakter. Biraz adamların yanına gideyim.
Rüzgarla birlikte.
Tek yedim ya. <clears throat> Bunlar ne ara geldi ya? Tek yedik adamdan. Önce bir Zed'i keseyim sonra ulti basarım dedim de Rell'i hiç beklemiyordum orada ya. Direkt E ile M ile koşarak gelmiş. Bir de ayakkabı rushlamış. Demek ki ondan. Bunları bir öldürmemiz lazım. Ultim var benim.
Nefes nefese.
Taliyah ulti ile botu deneyebilir. Muhtemelen deneyecek.
Rahatça. Nasıl istersen.
<clears throat> XP kaybetsinler.
Rahatça.
Kule nasıl bana vurdu ya? Aa, bu burada tilt olacak. Abi o kule neden bana vurdu? Flash'ı duvardan atmam <clears throat> lazımdı. <clears throat>
Nasıl istersen.
Tamam, şimdi benim Shurelya'n bitti. Bu adamları direkt kesmemiz lazım bizim. Kaysa malı ne yapıyor? Güzel. Şu ejderhayı alalım.
Süratle.
<clears throat> Göre göre öldü diyor. Biz de göre göre öldük birkaç kere, olur öyle şeyler. Şu kuleyi alalım. <clears throat>
Rüzgarla birlikte. Ahenk içinde.
Yeter artık, bir defol git be.
Nefes nefese.
W ile bana girer o. O yüzden o tarafa doğru gitmiyorum ama yine Draven'ın arkasındayım. <clears throat> Adam kuleye vurmadı çünkü XP kaybetsin istiyor muhtemelen.
Ahenk içinde.
Tuzak oynayalım.
Nasıl istersen.
<clears throat> Belki de Zed'i şey yapmamız lazım. Alın yüksek abi, arkadaşlar kaç tane şey gördünüz? Yüksek elo'da kaç tane hız ayakkabı gördünüz? Ben video çekerken hatırlıyorum, bu üçüncü rakipte hız ayakkabısı. Bir tane Katarina almıştı, onu da unutmuyorum. Hemen hız ayakkabısını aldı adam ve bu adam bende engelli.
Nefes nefese.
Yani bakın mute'lu. Mute'lu ne demek olur? Sen bunu engellemişsin önceden. Otomatik olarak oyun susturuyor onları.
Darbe.
Ya ben boşuna engellemiyorum kimseyi veya boşuna kimseyle kavga etmiyorum. Kimseye laf etmiyorum yani. Öf, git artık.
Yakın.
Güzel flash.
Rüzgarla birlikte.
Neyse, FF verir bunlar. 15 FF can, hadi bakalım. 18 DP vermez umarım ya. 18 DP verirse üzülürüm çünkü.
Nasıl istersen. Süratle. Yakın.
Gerek yok bu adama dive atmaya ya.
Nefes nefese.
<clears throat> Yani arkadaşlar LP kasıyoruz sadece. <clears throat> Çok kalifiye oyunlar dönmüyor. Draven'dan korkuyordum ama Allah'tan adama kill mili alırdık da. Böyle oyunu satacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım moduna girmedi o 3 şey yapıldığında 788 LP olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar.